Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan da gördüğünüz gibi Part beş J bir stajında uçak bileti, konaklama, gittiğimde ilk hafta neler yaptım, nasıl geçti, bunlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce paylaştığım içerikleri faydalı buluyorsan like butonuna basmayı ve beni takip edip desteklemeyi unutma lütfen. O zaman videoya geçelim. Bu videoda uçak bileti, vardığımda işte neler yaptım, varış, orada havalimanına iniyorsunuz, otele varmak veya gideceğiniz iş yerine varmak falan, onlardan biraz bahsederiz. Konaklama ve e, ilk hafta neler yaptım, çalışma hayatı, ev arama süreci falan, bunların hepsinden biraz bahsedelim. O zaman uçak biletiyle başlayalım isterseniz. Zaten vizemi aldığım gün uçak biletimi de almıştım ben. Vizem kesinleşince yani. Çok da e, zaman geçip de uçak bilet fiyatları artmadan hemen almak istemiştim. Ben o zaman İstanbul Dallas direkt uçuş vardı. Türk Hava Yolları'nın ve Türk Hava Yolları'ndan e, bilet satın almıştım. O zaman Dallas'a direkt uçuş olduğunu bilmiyordum. Hatta ilk önce şeylere bakmıştım. İşte Avrupa aktar- aktarmalı Frankfurt, İstanbul Frankfurt, Frankfurt'tan Amerika'ya mı gitsem falan diye. Ama sonrasında Dallas'a o zaman yeni açılmıştı hatta uçuşlar. Direkt uçuş vardı ve iyi ki de öyle yapmışım. Zaten çok uzun süren bir yolculuk. Bir de yani farklı ülkelerde bavul al, ver, kaybettim mi, kaybedeceğim mi, giriş çıkış falan. Hiç bunlarla uğraşmaya gerek yok. Zaten şu an Türk Hava Yolları'nın birçok ülkeye, Amerika'da birçok eyalete e, direkt olarak uçuşları mevcut arkadaşlar. O yüzden işimiz çok kolaylaşıyor bu anlamda. Teşekkürler Türk Hava Yolları. Arkadaşlar, öğrenci indirimi. Ee, sanırım Türk Hava Yolları'nda yirmi dört veya yirmi beş, yanlış olmasın. Öğrenci indirimi var arkadaşlar. Ciddi oranda indirim yapıyor Türk Hava Yolları. Ya, e, ama öğrenci belgenizi e, gerekli yere iletmeniz gerekiyor ve ya da e, kendi app'inden e, o şekilde öğrenci olduğunuzu girişini yapmanız gerekiyor. Tüm bilgileri tamamladıktan sonra e, biletinizi seçtikten sonra sepet kısmında zaten onayla kısmına geldiğinizde bileti sepette indirimini uygulamış bir şekilde size gösteriyor. Bu da çok güzel artılarından bir tanesi. Ben stajımın başlamasından iki üç gün öncesine almıştım ki hani gittiğim gibi işe hemen başlamayayım. Ee, şöyle birkaç gün alışma, etrafı anlama e, gibi birazcık böyle kültüre alışma ve üstümden o ilk şaşkınlığımı atmama vakit olsun istemiştim. O yüzden atıyorum ki Aralık'ta başlıyorsa ben yirmi dört yirmi beş Kasım'da falan uçmuştum yani bayağı da bir ara bırakmışım galiba. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Yani bir iki gün, üç gün falan öyle bir boşluğunuzun olması güzel oluyor açıkçası, gidip oraya alışmak gibi.
Alıyorsunuz buradan arkadaşlar, çıkıyorsunuz, gidiyorsunuz, ailenize elveda diyorsunuz ve yolculuğunuz başlıyor. Artık yalnızsınız. Kimse gelmiyor arkadaşlar. Orada hakikaten kafası geliyor. Yani şu an hakikaten tekim diyorsunuz yani. Zaten pek bir şey anlamıyorsunuz. Uçağa biniyorsunuz, bir sürü Türkler falan da var. Herkes Türk. Çok da böyle olayın idrakına varamıyorsunuz. Ben on iki on üç saatlik bir uçuş yapmıştım Dallas'a. E, yorucu oluyor tabii uçak. E, yoruyor biraz ama çok da keyifli geçiyor yolculuk. Yani güzel bir şey. Ben yolculuk, seyahati de çok sevdiğim için belki bana çok fazla gelmemiştir. Uyumuştum zaten birçoğunda. Sonra gidiyorsunuz, indiniz ve artık uçaktan indikten sonra yapayalnızsınız. Arkadaşlar etrafınızda Türk yok. Hiç kimse yok. Herkes bir yana dağılıyor. Sorabileceğiniz hiç kimse yok yani Türk olarak. Ve siz orada gidiyorsunuz. E, vizeden zaten geçmeniz gerekiyor. Gümrükten aslında geçmeniz gerekiyor. Vizenizle, evraklarınızla, e, D yüz altmış denilen o formunuz, zaten her şeyinizle birlikte gidiyorsunuz. Bir sürü formlar var. D yüz altmış, yine birkaç tane daha, e, J bir stajınızın detaylarını belirten, nerede çalışacağınızı falan belirten, e, tüm evraklarınız sizinle oluyor. Şirketiniz yine bu anlamda size yardımcı olacaktır. Hangi evrakların yanınızda olacağıyla alakalı. Onlar her zaman backpack'te, sırt çantanızda olsun. Yani öyle bavulun içine içine koymayın. Her zaman ulaşılabilir yerlerde olsun. Onlarla gidiyorsunuz ve orada yine size gi-, girerken birkaç soru soruluyor. İşte Amerika'ya ne amaçla geldin? J bir stajımı yapacaksın? Nerede çalışacaksın? Hangi departmanda çalışacaksın? Diyorlar ve sonrasında Amerika'ya hoş geldin diyerek sizi gümrükten içeriye geçiriyorlar arkadaşlar. Ee, yanınızda böyle peynir, süt falan böyle saçma sapan yiyecek <laughs> şeyleri götürmeyin. Amerika'da bunlar yasak arkadaşlar. Süt ve süt ürünleri, et ürünleri, yani yiyecek ürünler yanınıza sokamazsınız. Basit krakerler dışında, yani kuru yemiş kraker dışında yanınızda yiyecek hiçbir şey olmasın. Ee, Amerika'ya bu tarz ürünleri sokmak yasak. Yani para cezası yersiniz, zaten çöpe attırırlar. Ee, o yüzden aman Türkiye'den şuyumu da götüreyim, bunu, bunu da götüreyim gibi düşünmeyin. Zaten Amerika'da her şey var arkadaşlar. Ulaşamayacağınız hiçbir şey yok. Türk marketi de var. Burada yediğiniz Marmara Birlik zeytin de var. İşte Pınar'ın, Sütaş'ın peyniri de var. Beyaz peynir de var. Her şey var arkadaşlar. Amerika'da her şey var yani. İnternetten de alabilirsiniz. Amazon'dan da söyleyebilirsiniz. Zaten Ee, yaşayan halihazırda bir sürü Türk vatandaşları olduğu için Amerika'da her eyalette, e, Türk marketleri var. Yani gidip rahatlıkla her şeyi elde edebiliyorsunuz. Zaten farklı bir kültüre gidiyorsunuz. Yani yanınızda da öyle şeyleri götürmeyin bence.
Hiç gerek yok. Ee, yeni bir kültür deneyimliyorsunuz. Ee, o kültüre adapte olmaya çalışın bence. Ee, sonrasında varıyorsunuz ve orada mesela ben kendimden örnek vereyim. Ben otelle anlaştığım için otel benim o oradan havalimanından otele kadar aracımı ayarlamıştı. Ee, bir limuzin, limuzin mi? <laughs> Bir araç geliyor ve bir kişi beni bekliyordu. İsmim yazıyordu üstünde. Çıktığımda e, onu gördüm, ismimi el salladım. Gittik birlikte. Bir araca bindik. E, Uber gibi düşünün yani. Sizi alıyor ve götürüyor kalacağınız yere. Yani güvende hissediyorsunuz. Bunlar güzel şeyler. Bir önceki videomda da bu yüzden söyledim aslında. Ee, çalışacağınız firma, gideceğiniz e, markalar bilindik yerler olsun. Çünkü işte küçük firmalarla falan çalıştığınızda bunları karşılamıyorlar arkadaşlar. Kalacağınız yeri karşılamıyorlar ya da işte havalimanından nasıl ulaşacaksın yani Türkiye gibi değil ki, İstanbul gibi ve Avrupa gibi değil yani öyle trene, Marmara'ya bir şeye atla, metroya git. Bir New York öyle yani, hani New York'a giderseniz tamam havalimanından biner istediğiniz her yere gidersiniz ama Amerika'ya gittiğinizde diğer eyaletlerin hiçbirinde böyle bir ulaşım söz konusu değil. Her yere araç, car based yani bir yer orası ve e, tabii ki Uber'e binebilirsiniz ama e, demek istediğim şey şu: ilk gittiğinizde gerçekten kendinizi böyle bir güvensiz hissediyorsunuz. Yani bu Amerika ile ilgili olan bir şey değil. Japonya'ya da gitseniz öyle hissedersiniz. Çünkü tek başınızasınız yani. E, bu yüzden hani ilk başta size bu tarz e, benefitlerin sunulması güzel aslında. Şimdi beni aldılar o zaman, götürdüler otele, bıraktılar. Sonra ben odama yerleştim. Hemen tık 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 oda verildi bana. İki hafta kalacağım, konaklayacağım. E, odama yerleştim. Otelin kendi yani normal misafirlerin de kaldığı otel odasında, katta ben de bir odada kalıyordum. Ee, ilk hafta nasıl geçti? Arkadaşlar ilk hafta gerçekten inanılmaz. Yani neyin içinde rüya gibi ya. Ve hani şundan bir yıl iki yıl önce hayalini kurduğunuz, acaba yapabilecek miyim dediğiniz şeyin tam içinde oluyorsunuz. Yani o anı hayallerinizde kurarken bugün o anı yaşıyor oluyorsunuz. Aşırı garip gelmişti bana. Şöyle bir pencereyi, camı açıp dışarıya baktığımda, vızır vızır geçen arabaları gördüğümde, dışarıda sallanan Amerika bayrağını gördüğümde vay be ya şu an ben okyanus ötesi bir ülkedeyim ve tek başımayım, ailem orada falan. Hani onun böyle kafası gelmesi gerçekten uzun sürüyor. İlk baş biraz böyle jet lag oluyor arkadaşlar. Hani olmaz demeyin, oluyor. Hani ben olmaz zannediyordum. Ee, şöyle yapmıştım. Git, gittiğim vardım. Ben benim biyolojik saatim Türkiye'de ama orada olmuş atıyorum akşam saati yani.
Yatar böyle uyursanız gecenin ortasında fırt uyanıveriyorsunuz. Sonra jet lag başlıyor zaten. Gecenin körü uyanıyorsunuz, sabah ediyorsunuz, saat dokuz oluyor, on oluyor. Sonra sizin uykunuz geliyor. Yatıyorsunuz, uyuyorsunuz, akşamüstü uyanıyorsunuz. Yine bütün akşamı böyle hortlak gibi geziyorsunuz, uyuyamıyorsunuz. Ee, ama bu zaten bu düzen, uyku düzeni de bir iki hafta içerisinde yerini buluyor. Çalışırken zaten yoruluyorsunuz. O yüzden uyku düzeniniz de rahatlıkla oturuyor. İlk hafta dediğim gibi ben zaten otelde konaklıyordum iki hafta boyunca. İlk hafta, e, ev bakmak mümkün olmadı aslında çok fazla. Ama keşke mesela baksaymışım dedim bir süre sonra. Neden? Amerika'ya gitmeden önce bununla ilgili ayrı bir bölüm açacağım yine. E, çünkü bazı siteler var. Bana arkadaşlarım yardımcı olmuşlardı. Belli başlı siteler var Amerika'da. O sitelerden aslında kiralık evlere bakabiliyorsunuz. En azından mantığını oturtursunuz. Yani ben demiyorum ki Amerika'ya gitmeden İstanbul'dan Amerika'da oturacağınız evi bulun ve tutun. Hani öyle bir şey mümkün değil zaten ve gerek de yok. E, gittiğiniz zaman çok daha farklı bir algıya sahip oluyorsunuz. Ama en azından yani kültürün, sistemin, e, ne olduğunu, nasıl işlediğini anlamak adına çok, e, avantajlı oluyor. Ben o sitelerden zaten bakmıştım ama İşte Türkiye gibi zannediyoruz. Ya işte şurada tutarım, oradan ben, e, işe gelirim yarım saatte. Öyle değil arkadaşlar. Yani Türkiye'deki gibi öyle yarım saat uzaklıkta, mesela Türkiye'de İstanbul'dan örnek verelim. E, iş yeriniz Beşiktaş'ta ve siz atıyorum ki Bakırköy'de oturuyorsunuz. Yani Bakırköy'den çıkıp Beşiktaş'a her gün işe gelebilirsiniz arkadaşlar. Vapur var, Marmaray var, tramvay var, otobüs var, bir sürü toplu taşıma aracı var. Ama e, Amerika öyle değil arkadaşlar. Sabahın köründe kalkıp da o kadar kilometre öteden işinize gelmeniz mümkün değil araba kiralamadıysanız. Araba kiralamalar da öyle anlatıldığı kadar kolay değil. Evet, arabaları kiralamak kolay olabilir, satın almak kolay, ucuz olabilir. Yani, e, Türkiye'ye şeyle kıyasla ama, e, kendi cebinizdeki bir harçlıkla gidiyorsunuz. İlk etapta tak deyip de e, o arabayı kiralamak kolay olmayabilir. Eğer birkaç arkadaş ortak olup da bir eve girip bir arabaya girmeyi planlamıyorsanız tek başınıza bir ev tutup bir araba kiralamak, e, satın almak en ucuzu bile o kadar kolay olmayabilir. Zaten, e, daha önce ilk videomda bahsettiğim kredi skorunuz olmadığı için, e, size araba kira, e, satmak da aslında o kadar kolay olmayabilir. Çünkü Amerika'da herhangi bir harcamanız olmadığı için, daha banka hesaplarınız açılmış olmadığı için, e, bunlar ilk etapta biraz zorlu olabilir. E, tabii ki imkansız demiyorum hiçbir şey için ama zorlu olabilir ve yine aynı şekilde, e, evet almak ucuz gibi görünüyor ama ödenen kira, e, vergiler çok fazla. E, ev kiralarken bile vergi ödüyorsunuz arkadaşlar. Evinize sigortalatıyorsunuz. Arabanızı aldığınızda sigorta yaptırıyorsunuz. Bu sigortalar zaten aslında pahalı oluyor. Amerika'da böyle bir sistem var. Sigorta yani çok pahalı oluyor.
E, aylık ben mesela evim için on dolar sigorta parası ödüyordum. Yani yangın çıkarsa, bir şey olursa, eve zarar gelirse diye evi sigortalatmak zorundasınız. E, bu gibi şeyler var. Neyse, devam edelim. Şu şekilde gittim ve ben e, çok uzaktaki bir yeri tutamayacağım için e, biraz da hani korktum. Hani nerelere gidebilirim? İlk önce iş yerimin etrafındaki yerlere şöyle bir gezim, sokakları falan baktım. E, zaten sokakta yürüyen hiç kimse yok. Tek başınızdasın. Herkes, herkes arabayla. Herkes arabayla. Tek başıma yürüyorum. İnsanlar garip garip bakıyor falan. E, çevrede de çok fazla ev yoktu mesela benim çalıştığım alanda. Dediğim gibi ben hemen işe başlamadığım için günümü hani o şekilde geçiriyordum. Etrafı gezerek falan, anlamaya çalışarak. Sonra bir gün işte metroya gittim ben. Yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Metroya bindim ve şok. Yani metroda hani kimse yok. Yani birkaç insan var ve sorabileceğim kimse yok. Yani bilet almayı soracağım kimse yok durakta falan. Böyle bilet almadan biniyorlar falan. Bakıyorum, ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Biletimi almışım, basacak yer arıyorum falan. Ee, böyle saçma sapan bir haldeyim yani. Ee, çünkü dediğim gibi orada böyle bir toplu taşıma sistemi olmadığı için Dallas'ta. Ee, mesela ben ilk çok şaşırmıştım. Sonra işte çok yakın gibi, o internete baktığım yerde çok yakın gibi gözüken yere gittim. Ve oraya gittiğimde ne gördüm? O kadar da yakın değildi yani. Evet, çok güzel evler vardı. Çok güzel evler gezdim ama imkansız yani sabah yedide shift aldığımı falan düşünecek olursak pastanede, hani benim sabah beşte dörtte falan uyanıp hazırlanıp, hani yolun uzunluğunu kastetmiyorum burada. dörtte de uyanıp hazırlanıp çıkıp gidebilirsin. Dert değil. Güvenlikten bahsediyorum yani çünkü sokakta gerçekten hiç kimse yok. Herkes arabasıyla, yani sabahın beşinde kız başınıza ya da erkek başınıza hiç fark etmez. İnsanoğlu sabahın beşinde sokakta tek başına gezerse gerçekten başına hayırlı bir şey gelmeyebilir yani. O yüzden o plandan hemen vazgeçtim. Etraftakilere bakmaya başladım. İlk hafta biraz böyle geçti, anlamakla geçti. Benim ev bulma sürecim hatta bir üçüncü haftaya bile sarkmıştı. Onu diğer bir videoda detaylarıyla anlatacağım. Ee, çalışmaya başladım. Ee, hemen zaten size oryantasyonu alıyorlar, anlatıyorlar. Aynı Türkiye'deki gibi nasıl burada otelde, restoranda bir yerde başlıyorsak işte bir oryantasyon oluyor bir iki gün. Alışma süreci için oryantasyonu alıyorlar size. Ee, anlatıyorlar işte otel kültürünü, şirket kültürünü, e, neler yapacağız, neler e, vaat ediliyor. Evrak işleri onlar hallediliyor. İşte kartınız çıkarılıyor, isimliğiniz, üniformalarınız veriliyor, dolabınız tahsis ediliyor size özel. E, kuru temizleme, yemekhane, bu sistemlerin hepsi anlatılıyor.
Sonrasında işte bu şekilde geçiriyorsunuz. Zaten hani yorulmuş, yoruluyorsunuz. Yani bir Türkiye, bir burası, daha biyolojik saatiniz oturmamış oluyor. Hala ailenizle konuşmaya çalışıyorsunuz falan böyle. Ee, ilk hafta bu şekilde geçiyor. Ee, sonra yavaş yavaş zaten alışma süreci, işe alışma süreci, herkesle tanışıyorsunuz. Ee, Türkler de olabiliyor. Ben gittiğimde bir Türk arkadaşım vardı. İkincisi henüz gelmemişti. Biz iki Türktük ama farklı departmanlardaydık. Yani birbirimizi görmüyorduk aslında. Farklı ülkelerden J bir'lar vardı. Endonezya'dan e, gelmiş J bir arkadaşlarım vardı. Onlarla birlikte çalışıyorduk. E, ben mesela ilk hafta yani İngilizce biliyorum, onları anlıyorum ama konu, o kadar utanıyorum ki yani utanmak da değil yani tıkanıyorum bir noktada da hani ifade nasıl edeceğimi çok daha şey yapamıyorum. İngilizce falan dizi hep izliyordum yani altyazıları kapatıp artık full İngilizce dizi izlemeye başlamıştım. Ama hani konuşmak noktasında üstünden o şeyi atmam gerekiyordu. Ee, oradakiler de bana hep şey dediler, zamanla aşacaksın bir, birkaç aya, hani bir aya falan bu şey gidecek üzerinden diye. Hakikaten de öyle oldu. Bir böyle yavaş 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 gidiyor. iki üç ay içinde de o tamamen kalkıyor zaten, tıkır tıkır konuşmaya başlıyorsunuz. Kendinize bile şaşırıyorsunuz. Ee, ilk haftalar böyle geçti arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatmayacağım. Dördüncü ee, bakayım. Bir sonraki videoda bavuluma neler koydum detaylarıyla uzun bir video çekeceğim. Gerçekten neleri götürün, neleri götürmeyin. Gerçekten nelerin götürülmeyeceği daha önemli bence. Çünkü yani götürülecek çok az şey olmalı bence. Götürülmeyecek her şeyi götürüyoruz. Yani o Türk kafası herhalde ya. Onu da koy, bunu da koy, ilaç da koy. İşte orada bulamayacağınız hiçbir şey yok arkadaşlar. Amerika'ya gidiyorsunuz. Zaten her şeyin ilki orada yapılıyor hani. Sonra dünyaya yayılıyor falan. Yani orada e, bulamayacağınız, arayıp da e, ulaşamayacağınız hiçbir şey yok. Yani buradan bir şey götürmenizi gerektirecek çok bir şey yok açıkçası. Hani e, kronik bir rahatsızlığınız yoksa ve sürekli kullanmanız gereken ilaçlarınız falan yoksa çok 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 elzem bir şey yok bence. E, ama must'ları da söylerim yani. Ya şunu da bence kesin götürün. Yani bu olmazsa olmaz gibi şeyler de olabilir. Onlara da değiniriz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri öpüyorum.